Anadolu Birliği Partisi Genel Başkanı Bedri Yalçın, Dim T V'ye verdiği röportajda Alanya'nın Türkiye turizmindeki önemine dikkat çekerek, devletin Alanya'dan kazandığını Alanya'ya geri harcamadığını söyledi. Yalçın, turizmde siyaset değil, hizmet olmalı diyerek mevcut sistemi sert sözlerle eleştirdi.
Alanya hizmet alıyor mu? Hizmet almıyor. Hizmet aldığı hizmeti, yani devletin Alanya'da kazandığını Alanya'ya hizmet ettirse, onu harcasa inanın Alanya'da hiç kimse ne işsiz insan olur ne de Alanya'da bir mesele olur. Devlet burada kazandığı parayı yüzde otuzunu bile harcasa Alanya'ya yine Alanya ihya olur. Ama bunu yapmıyor. Bunu da yapmamasının sebebi zaten sistem şöyle. Şimdiki siyasilerin amacı hizmet değil. Kendilerine hizmet, kendilerini bir yere getirme anlayışı. Sen ben bizim oğlan sözleşmesi var kendi aralarında. O gidiyor geliyor, öbürü de gidiyor geliyor, öbürü aynı şeyi yapıyor. Turist buraya hizmete, hizmet almaya geliyor. Hizmet vermeye gelmiyor. Onlar tatile geliyor. Siz de yarın ailenizle, eşinizle, çocuklarınızla bir yere gittiğinizde huzursuz olmak istemezsiniz. Rahat bir şekilde tatilinizi geçirmek istersiniz. Ama bugün maalesef inanın bu yok. Ben hatta şöyle bir teklif yapayım sizin aracılığınızla. Bu da ilk bir söz olsun. Hani Turizm Bakanlığı kırk dokuz yıllığına bazı işletmeler kiraya veriyor ya, yap işlet. Turizm Bakanlığı bize versinler, kiraya versinler. Biz işletelim. Yine onlar kendisi Turizm Bakanlığı'nı yapsınlar. Niye? Çünkü işi, işin ehli yok işin başında. Sokakta geziyorum ben demin esnafla dolaştım, Hale'de gittim. Muhtarları gezdim. Dün de toplantımızda muhtarlar da vardı. Hiç kimse memnun değil yani. Keşke biri dese ki biz de yanılsak. Ben mutlu olurum yani. Dese ki ya başkanım hakikaten yok öyle anlattığınız kadar da değil. Adam diyor ki az anlatıyorsunuz, daha çok var diyor. Sıkıntı had safhada diyor.